Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Nafia Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Biz sizi biliyorum, altın koza gibi gelmişsiniz zaten.
01'liyim, Adanalıyım. Evet, portakal çiçeği gibi oldum.
Evet. Aa, Portakal Çiçeği Festivali de var, o da çok güzel.
Evet, çok güzel oluyor her yıl.
Evet.
Onun haricinde sağlık personeliyim. İşimden kalan vakitlerimde adrenalin sporları yapmayı seviyorum. Yüzmeyi, ata binmeyi, kendime vakit ayırmayı çok seviyorum.
Aha.
Çünkü kendimi çok seviyorum.
Aa, Allah sabır versin.
Kelime oyununa katılmak en büyük hayalimdi.
Evet.
Şu an onu gerçekleştiriyorum.
Çok tebrik ediyorum.
Çok mutluyum ve çok iddialıyım. Kelimelerle aram çok iyi.
Aa.
Bulmaca çözmeyi, yarışmaları seyretmeyi, sudoku çözmeyi falan her şeyi çok seviyorum.
Çok güzel, çok sevindim.
Şu an doğru yerdeyim.
Aa, evet öyleymiş gibi görünüyor.
Öyle hissediyorum ben de.
Çok iyi. Peki benim soracağım bir şey de kalmadı galiba sevgili izleyenler. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Okey, bize portakal getirdiniz mi?
Evet, dışarıda hazır. <laughs> Kesinlikle.
Vallahi. Ciddi mi diyor? Yalan. <laughs> Bayağı yalancıymışsınız ya.
Arabada, <laughs> arabada.
<laughs>
Ama portakal mevsimi değil şu an. Kışın özellikle gönderildi.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Festivali de geçtik. Her sene Nisan ayında bekliyoruz herkesi festivale.
Aynen. Her sene Nisan ayında bekliyorsunuz. Tamam, biz de sizi Nisan ayında bekliyoruz.
Evet, festival.
Şimdi ayağınıza sağlık.
Tabii.
Gidin Nisan ayında portakalla gelin diye.
Tabii olur. <laughs> Olur.
Harika bir hedef puanınız var mı?
Evet, 9000.
Ciddi mi diyorsunuz?
Evet.
Ay hemen başlayalım biz bu yarışmaya.
Tabii ben de heyecanlı.
Çok o kadar merak ediyorum ki şu an neler olacağını. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Oluş veya çıkışından beri çok zaman geçmemiş olan.
Bir an.
Değil. Tek kelime zaten. Basit düşünün. Oluş veya çıkışından beri çok zaman geçmemiş olan.
Şu an. O.
Tek kelime. Harf alın isterseniz.
Harf alayım.
Harf aldık. Y.
Yine.
Evet. Yeni doğru cevap.
Yine.
Efendim ikinci dört harfli kelimemizle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Akdeniz dolaylarında yaygın olan bodur ağaç ve çalılardan oluşan bitki örtüsü.
Maki.
Maki doğru cevap. Beş harflilere geçtik efendim. Arapça kökenli bir isim soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Kıyafetlerin üstüne giyilen eteği uzun, kolları geniş, düğmesiz giysi.
Harf alayım.
Harf aldık. Ü. Avukatlar giyer. Yargıçlar giyer.
Şey.
Ha?
Cübbe.
Cübbe doğru cevap. Beş harfli yine hayvanlar aleminden bir kelimeye ihtiyacımız var. Cevap olarak buyursunlar. Köpek ailesinden ağzı burnu uzun ve sivri bir memeli hayvan. Ağzı burnu uzun ve sivri.
Domuz. Ay. Pardon.
Domuzun burnunu sivri mi sanıyorsunuz?
Hayır.
Çabuk hayvan söyleyin. Hemen harf de alamayacaksınız. Burada patlamayalım. Kurnazdır kendisi.
Tilki.
Tilki doğru cevap. Altı harflere geçtik efendim. Ege bölgesinden geliyor soru. Buyursunlar. En önemli tarihi miraslarımızdan biri olan Efes Antik Kenti'nin bulunduğu İzmir ilçesi. Harf alın bilmiyorsanız.
Harf almıyorum. Efes Antik Kenti'nin bulunduğu İzmir ilçesi. Bir saniye hemen söylüyorum.
Tabii tabii, acele etmeyin. Sayın efendim,
Çeşme var. Şey değil zaten.
aşağı inin, daha yukarı, o kadar yukarıda değil.
Aynen. Şirince değil zaten. Antalya. Efes Antik Kenti. Şirince değil.
Niye harf almıyorsunuz?
Almanya harf alacaktım.
Neden? Neden almıyorsunuz? Selçuk efendim.
Selçuk biliyordum ya.
Biliyordunuz. Tabii ki biliyordunuz.
Biliyordum <laughs> şu an çok acı.
Tabii ki biliyordunuz.
Aynen.
Cayır cayır giderken kendi kendinizi bakın 100 puan orada kenardan yırtacağım diye oldunuz 1000 puandan.
Birden. Evet.
Olacak iş mi? Neyse hadi bakalım devam edeceğiz. Altı harflilerdeyiz. Efendim Arapça kökenli bir sözcük soracağız. Ama siz zaten kökenine bakmadan bileceksiniz. Gelsin bakalım soru. Genellikle ülkemizin Doğu Karadeniz bölgesinde yetişen sert kabuklu yağlı bir tarım ürünü.
<laughs> Fındık.
Fındık doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Tek kelimeden meydana gelen bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl bir soru. Güneşin çevresinde belli bir yörüngede dolanan gök cisimlerinden her birine verilen genel ad.
Harf alayım.
Allah'ım. Şimdi de harf alası tuttu.
Gezegen.
Gezegen doğru cevap. Lüzumsuz stresten kendi dengenizi bozdunuz Nafia Hanım ya.
Aynen. Evet, hiç <laughs> yapmadığım şeyler.
Yapmadığınız şeyler.
Evet.
2200 puandayız. 2 dakika 31 saniyede süremiz var. Bence çok ortalama bir yerdeyiz. Bundan sonra daha kontrollü gidersek ben birinci olmak işten bile değil. Tamam mı?
Tamam.
Yani artık gazınız da bitti zaten. Harf almayayım gazınız.
<laughs> Tabii ki de.
<laughs> Onun da ucunu çok açık bıraktınız ama.
Evet. <laughs> Ortasını bulacağız.
Aynen. Bakalım neler olacak. <clears throat> Efendim 7 harfli bir diğer kelimemizin sorusu gelecek. Gölge oyunlarından bir soru. Aa, gelsin bakalım.
En sevdiğim.
Gerçekten. Hadi bakalım ne kadar seviyorsun. Karagöz oyunundaki kibirli bilgiçlik taslayan gölge karakter.
Hacivat.
Hacivat doğru cevap.
Karakter.
Bir de bilemeseydiniz zaten.
Değil mi?
<laughs> Ne?
<laughs> Rezil olmaz.
<laughs> Aynen. Efendim 8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir isim soracağız size. Gelsin bakalım soru. Canlılarda bazı özelliklerin nesilden nesile aktarılmasında görevli olan DNA içeren kalıtımsal yapı.
Harf alayım.
Verelim. K. Aa.
Karakter analizindeki şey kalıtsal.
Sayıklamaya başladı. Her insanda 23 çift bulunmakta.
Evet, kromozom.
Kromozom doğru cevap. Efendim 8 harflerden devam ediyoruz. Türkçe İngilizce karışımı bir zarf soracağız size.
Zarf en sevdiğim.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah ya. Birleşik bir kelime.
Severim. Bakalım.
Onu da seviyorum. Ay hep sevdiklerinize denk geldik.
Evet, her şeyi seviyorum. Aynen, tesadüf.
Buyursunlar. Taşıtın olmadığı yerlerde çareyi ayaklarında bulanların şaka yollu olarak kullandığı ulaşım şekli.
Harf alayım.
Harf verelim. V. Mesela iyi başladınız.
Tabana kuvvet denilir ama. Evet.
Raylı sisteme ne diyoruz?
Tren. Yani demir yolu.
Ya şey daha hafif şehir içinde olana.
Tramvay.
Ha buna da
Ayak vay mı?
ha demin başka bir şey dediniz ya.
Taban vay.
Taban vay doğru cevap. Gerçekten iyi.
Aynen.
Son anda yırttık.
Tamam.
Efendim 9 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor. Minik bir ek almış kendileri. Bakalım nasıl bir soruyla soruyoruz. Ev hanımlarının belli aralıklarla toplandıkları buluşma.
Harf alayım.
Verelim. L.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. Ü.
Gün toplantısı tarzı bir şeylerde.
Evet, ona ne diyoruz? Bir şey diyoruz.
Altın falan, altın günü.
Evet. Altın günü doğru cevap. Efendim yine 9 harfli Fransızca kökenli bu aralar yakın zamanlar bir şeyler bir şeyler tanıdık gelecek bir kelime zannediyorum. Buyursunlar.
Her 4 yılda bir farklı bir ülkede düzenlenen uluslararası spor karşılaşmaları organizasyonu.
Teknofest.
Ne? Teknofest'te ne gibi sporlar oluyormuş?
Pardon. <laughs> Bu da değil.
Her 4 yılda bir farklı bir ülkede <laughs> düzenlenen Teknofest bizde düzenlenmiyor mu ya?
Tamam, biz de düzenleniyordu.
Aa.
Her 4 yıl bir.
Evet. Spor.
Şey, futbol, yani basketbol, voleybol.
Değil. Hepsi var, hepsi. Bir tane bir şey değil.
Evet.
Bir tane. Heh.
Uluslararası bir şey, evet.
Uluslararası şey var ya. Bu var.
Evet, Sultan var.
Sultanlarımız var.
Evet, filenin sultanları, voleybol.
Evet, bunların hepsinin olduğu yer.
Voleybol, basketbol.
Yusuf Dikeç hani var ya, bu hareket.
Evet.
O nerede yaptı onu?
Şeyde güreş falan hepsi var işte. Yani şey, milli sporlar.
<laughs> Paris.
Paris, olimpiyat, evet.
Paris. <laughs>
Olimpiyatlarda var, doğru.
Olimpiyat. Kalpler kırıldı. Son dakika golü yedik.
Kırıldı.
İnanılmaz gerçekten Nafia Hanım.
O an ben bir koptum, <laughs> gittim bir hayal bir şey oldu.
Siz bir koptunuz. Gerçekten Teknofest dediniz.
Evet, <laughs> unuttum.
Yusuf Dikeç dedim, güreş dediniz.
Dedim geçti.
Yani hayır, orada da kazansa aynı hareketi yapar, çalışır da ama biliyorsunuz kendisi güreşmiyor.
Evet. Güreşmiyor, <laughs> doğru.
Aynen. Paris dedim, Paris dediniz.
Olimpiyat.
<laughs> Yani pek bir yardımcı olamadım.
Çok basitti. Evet ama basitti.
Evet. Stres.
Küçük şey de gitti ya. Normalde muhteşemdi sorular.
Küçük şey de gitti. Normalde çok cayır cayır geliyordunuz hakikaten.
Evet.
Efendim 10 harfli bir sorumuz var sizin için hazırladığımız. Kendisi hadi inşallah birleşik kelime, halk ağzında sıklıkla kullanılan bir kelime.
Kesin bileceğim.
Buyursun. İki de var sonunda. Para, statü veya güce karşı duyulan doyumsuzluk arzusu.
Harf alayım.
Harf verelim. Artık rahatız. Bütün harfler bizim. Ö. Alın bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Verin efendim, harf verin. Ç.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha, evet.
<laughs>
Para, statü veya güce karşı duyulan doyumsuzluk arzusu. Mesela, ha?
Aç gözlülük.
Açgözlülük doğru cevap. Çok basitti, çok basitti.
Çok basitti.
Efendim şimdi yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorumuz. İnşaat ustalarının doğruluk ölçer niteliğinde kullandığı kabarcıklı düzeç.
Harf alayım.
Verelim. T. Hani böyle şey, böyle düzgün mü diye bakarlar. Böyle düz müymüş burası diye bir şey koyarlar buraya.
Evet, düz
Ona ne diyoruz?
metre ne ölçer.
Aynen, harf alın, harf.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Sizin burcunuz ne?
Metre. Aslan.
Ha. Benimki Ekim'de doğdum ben.
Değil mi? Ekim'de mi?
Ne oluyor benimki biliyor musunuz?
Sizinki Başak mı oluyor?
Sonraki.
Ondan sonrakini bilmiyorum. He. Şey.
Ha.
Balık değil. Bir harf daha olsaydı.
Denge.
Denge. He. Terazi.
Ha.
Terazi.
Ha ne terazi?
Şey terazi.
Ha. Yok. İçecek bir şey. Ne içersiniz?
Bu çay ve su.
Çok sıcaklayınca. Ha.
Su terazisi. Su terazisi.
Su terazisi doğru cevap. Çok tebrik ediyorum gerçekten. Yani ne yaptık ettik, yarışmanın sonuna vardık Nafia Hanım. Gerçekten 5500 puan aldınız ama hak ettiğiniz çok daha fazlasını alabilirdiniz gerçekten.
Daha fazlasını alabilirdim.
Stres yaptınız bir noktada.
Bir şey oldum, evet, bir korktum bir an.
Bir şey oldu, bir gaza gelmiştiniz.
Aynen.
O Selçuk'ta harfi almadınız ya. Ve ben size rica ettim.
Onda bir oldum.
Dediniz ki ben biliyorum.
Evet.
Çeşme.
İzmir.
<laughs> Orada zaten
<laughs> İzmir'i bilmemem imkansız. Selçuk'a gitti.
ben o kadarını ben bilemiyorum tabii. Ama yarışmada bazen ihtiyaç duyuyor insan yardıma.
Evet. Harf alsaydım o an şu an 9000'e garantilemiştik bence.
Yani abartma huyunuzun olmaması bence en iyi yönlerinizden biri Nafia Hanım.
Olimpiyatı. <laughs> En iyi yönü. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
<laughs>
Ayaklarınıza sağlık. Belki tekrar karşılaşırız.
Teşekkürler. İnşallah en yakın zamanda.
İnşallah. Hanımlar beyler, Nafia Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız ve son yarışmacımız gelecek.